Matematik. İkinci dereceden denklemler. A ve B pozitif gerçel sayı olmak üzere denklemler veriliyor. Bu denklemlerden her birinin çözüm kümesinin eleman sayısı bir olduğuna göre A artı B toplamını alabileceği farklı değerlerin çarpımı kaçtır? Gençler, bilgi dağarcığı olarak bir kere neler, neler bilmemiz gerekiyor? Bir kere ikinci dereceden denklemin çözüm kümesi bir elemanlı ise delta eşittir sıfır olur. Bitti. Eğer ikinci dereceden bir denklemin çözüm kümesi bir elemanlı diyor ise ya da tek kökü varsa diyor veya çift kat kök veya double root, bunların hepsinde arkadaşlar delta eşittir sıfır olacak. Peki başka ne bilmek zorundasınız? Diskriminant delta formülüyle köklerin bulunması. A, B, C eleman R olmak üzere ax kare artı bx artı c eşittir sıfır ifadesine ikinci dereceden bir bilinmeyeni denklem denir arkadaşlar. Burada delta eşittir b kare eksi dört A C. Bunu bilmeyeni dövüyorlar. Peki bu soruya uyarlayalım. Eğer delta eşittir sıfır olmak üzere denklemin çözüm kümesinin eleman sayısı birdir diyorsak arkadaşlar tam tersi doğrudur. Yani denklemin çözüm kümesinin eleman sayısı bir ise yine delta eşittir sıfırdır. Bitti. Peki soruya gelelim şimdi. Diyor ki A ve B pozitif gerçel sayılar. O zaman şuradan birincisinde, birinci denklemde delta'yı bulalım. Delta eşittir. Neydi formülümüz? B kare eksi dört A C, yani A'nın karesi eksi dört çarpı bir çarpı B'den dört B eşittir sıfır olacak. Buradan ise A kare eşittir dört B olarak bulursunuz. Bunu şöyle bir bulut içine alalım. Devam edelim şimdi. Alttaki e, ikinci derecenin denklemin de yine çözüm kümesi bir elemanlıymış. O zaman yazıyorum, diyorum ki B artı üçün karesi yani B kare eksi dört çarpı A çarpı A yine sıfır olacak. Buradan arkadaşlar birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi eksi dört A kare eşittir sıfır olacak. Peki. Bundan sonra ne yapabiliriz? Hocam yukarıdaki A kare eşittir dört B, B eşitliğini burada yerine yazabilir miyiz? Bravo gençler. Vallahi bravo. O zaman yazıyorum, diyorum ki B kare artı altı B artı dokuz eksi A kareye dört B koyuyorum. dört çarpı dört B'den dört çarpı dört B eşittir sıfırdan B kare eksi on B, on altı B gelecek buradan on B artı dokuz eşittir sıfır. Biçiminde ikinci dereceden bir denklem elde ettik. Ama neye bağlı bu defa? B'ye bağlı. Yine bir bilinmeyenli bir denklem. Peki burada hemen ne yapıyor idiniz? B eksi bir çarpı B eksi dokuz eşittir sıfırdan. Gençler buradan bir tane B eşittir bir yakalayacaksınız. Bir tane de B eşittir dokuz yakalayacaksınız. Bitti. Bunları cebime koydum. Bana diyor ki A artı B toplamı. Demek ki B eşittir bir için şurada gelelim. B eşittir bir için Şu denklemi kullanıyorum gençler. Bakın yıldız yaptım. Çünkü a kare dört b idi. bir koy dört, a eşittir iki. Artı eksi iki ama pozitif diyor. A iki. Bunu şöyle bir çerçeve içine aldım. Peki b eşittir bir de dokuz için koyalım. dokuz için. A eşittir. A kare otuz altı olacak. A eşittir altı. Artı eksi altı. Fakat yine aynı mantıkta pozitif olacağı için altıyı aldık. Peki o zaman yazıyorum. Neler bulduk? A iki için bakın buraya ikiye altı buldunuz. ikiye bir buldunuz. Şöyle. Bir de A altıya dokuz buldunuz. A, A, B ikililerini yapmış olduk burada. Burada arkadaşlar toplam üç olacak bundan. Toplam üç çarpı. Burada toplam ne olacak? Burada toplam on beş olacak. üç çarpı on beşten de kırk beş sonucuna ulaşırsınız. Doğru yanıt C seçeneği olur arkadaşlar. Bence güzel bir soru imiş bu. Tebrik ederim. Birçok konunun veya kazanımın iç içe olduğu bir soru olmuş.